Boğaz Konakları'nda J9 numaralı dairedeyiz. 3+1 135 metrekare boğaz manzaralı, aynı zamanda peyzajı da gören çok şık bir daire. Gezdiklerimizin arasında hepsi çok güzel ama bu dairenin özelliği köşe olması. Köşe olduğu için biraz daha aydınlık ve ferah gözüküyor. Tam dikdörtgen bir salona sahibiz. 3 metre 10 santim tavan yüksekliği, kapalı mutfak sayılabilecek bir mutfak dizaynımız var. Açık soft renkler, ahşap tonlarıyla süslenmiş, epey güzel bir görsel olmuş. Evimizin klima tesisatları çekili, ısınma tesisatı çekili. Sadece klimanızın dış ünitesini alıp takıp evinizi ısıtmaya başlıyorsunuz, soğutmaya başlıyorsunuz. Çelik kapıdan içeriye girdiğimiz zaman ferah geniş bir antre bizi karşılıyor. Antremizin hemen sağ tarafında güzel bir portmanto ve ayakkabılık var. Tam karşısında bir tane daha ayakkabılık, portmanto depolama alanı yapılabilecek 160-170 santim eninde bir boşluğumuz var. Koridordan ilerlediğimiz zaman ortak banyoya denk geldim. Ortak banyoda sadece lavabo kapının arkasında şu anda gözükmüyor. Geniş bir duşakabine sahibiz. Geldiğimiz zaman bu evlerde benim en çok sevdiğim olay çamaşır odası, ütü masasını koymak için, kirli temiz çamaşırları koymak için geniş bir alana sahibiz. Yüklük olarak kullanabiliriz. Burada bir çocuk odamız var. Küçük bir çocuk odası. Bu birinci odamız. Evet. Şimdi ikinci odamızdayız. İkinci odamız tam dikdörtgen. Dizaynı gayet rahat olabilecek. Arka siteye bakıyor. Bu odanın deniz manzarası maalesef yok. Şimdi ebeveyn banyolu odamızdayız. Burada ideal ölçülerde bir ebeveyn banyosu var. Denizi gören bir ebeveyn odası. Yatağımızı bir tarafa, yatağımızı o tarafa, gardırobumuzu giyinme odası gibi böyle yapabiliriz. Gayet keyifli bir daire. Alıcısına şimdiden hayırlı ve uğurlu olsun.